Tissot PRX'lerin cılkı çıktı mı yoksa yeni modelleri hala alınmaya değer mi? Haydi birlikte bir bakalım arkadaşlar dilerseniz. 70'lerin ince kasa tasarım entegre bilezik modelinden esinlenerek çıkan modern PRX'in ilk piyasa çıkışının üzerinden tam 3 sene geçmiş. Yani 2021'de bu PRX salgını başlamıştı pandemiyle birlikte. Salgın diyorum çünkü tüm saat meraklarını sarmıştı. Audemars Piguet gibi benzer görünümlü lüks markalara nazaran nispeten erişilebilir paslanmaz çelik kasa ve paslanmaz çelik entegre bilezik bir model sağladığı için o günden bugüne PRX serisini birlikte takip ettik. Kanalda ilk olarak beyaz kadranlı pilli bir modelini tanıtmıştım. Sonra otomatik versiyonu da çıktı. 40 mm çapından 35 mm'lere indiler. Kronograf özelliği olan ve benim de bildiğiniz üzere çok sevdiğim <laughs> dijital bir saat çıkardılar. Hatta bence Citizen, Christopher Ward gibi birçok markayı tetikleyerek bu salgının iyice sarmasını sağladılar. PRX'lerin birçok sahtesinin piyasada gezinmeye başladığını da sizlerden yazdığınız yorumlardan öğrendim. Açıkçası buna çok şaşırmıştım. Seiko saatlerin en uygunlarının bile kopyasının yapıldığına şahit olmuştum. Fakat orta segment diye anılan bir saatin sahtelerinin bu kadar çok piyasaya sürülmesi pek de alışılagelmiş bir durum değildi. Bildiğiniz üzere kar marjı çok daha yüksek olsun diye daha çok Rolex gibi saatlerin sahteleri yapılır çünkü. Tabi bunun sebebi bu serinin çok popüler olması ve şimdi de 4 yeni farklı modelle karşımızdalar. Bu arada bu saatleri incelememiz için yollayan Edip Saat'e teşekkür ederim. Kanaldan bir dostumuz olduğunuzu söylediğinizde size de yardımcı olacaklarını umuyorum. Saatlerin linklerini de ayrıca açıklamalar bölümünde bırakıyorum. O zaman ilk olarak bu gradient yani kademeli renk değiştiren kadranlı iki modelden başlamak istiyorum. Yakın zamanda saat dünyasında renkli kadran furyası başladı. Yeşil kadranlı saatler, sarı kadranlı, keza son zamanlarda da bolca turuncu kadranlı saatler görmekteyiz. Sarı Toyosa'ların bir anda gördüğü ilgiden bulunmaz hale geldiğini birlikte görmüştük. Tabi tüm renk paletlerini de yapınca bu sefer elinizde opsiyon kalmıyor. Bu sefer ben değil de siz söyleyin ne furyası başladı? Evet, tahmin ettiğiniz gibi renklerin karışımı başladı. Mikrobrand markalardan çift kadranlı saatler görmeye başladık. Saatlerin bezeli dahi buna dahil oluyordu. Haliyle Tissot da bir köşede oturup bu trende karşı izleyici kalmayacaktı. İyi ya da kötü deneyecekti. Bence bu yönleriyle de başarılıydılar. Modelleri beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Başarılı bulduğum yerleri trendlere hızlı bir şekilde cevap verebilmeleri. Yeni bir model çıkarmak o kadar da kolay ve kısa süren bir iş değil çünkü arkadaşlar. Tissot PRX'in bu modelin kadranı tıpkı bir bukelemun gibi koyu maviden buz mavisine alttan yukarıya geçiş yapıyor. Onun dışında saatimizin özellikleri yine aynı. 80 saatlik güç rezervi olan Powermatic otomatik mekanizma kullanıyor.
316 ile paslanmaz çelik, kasa arkasından da mekanizmasını görebiliyorsunuz. Çizilmeye karşı dayanıklı antireflektif safir cam kullanılmış. 100 metre su geçirmezlik özelliğine sahip. Ağırlığı 138 gram, kalınlığı 10.9 mm, çapı ise 40 mm. İndeksleri ve ibresinde karanlıkta parlayan süper luminova özelliği bulunuyor. Saat 9 yönünde ise bir tarih penceresi var. Kurma kolunda T logosu detayı yer alıyor. Işıkla dans eden iki tonlu kadranı gerçekten beğendim. İkinci bukalemun gibi deri değil de bu sefer de kadran değiştiren modelimize geçersek eğer, bu sefer kadranın yukarısından siyah bir tondan aşağıya doğru mor ve maviye çalan bir waffle kadran görüyoruz. Tissot'un resmi Instagram hesabında bu iki modelin kadranları oylandığında saat severlerin çok az farkla bu mora çalan saatini seçtiğini görmekteyim. Ama benim favorim bir önceki, yani buz mavisi olanı. Tabi bu iş tamamen zevk işi. Daha önce buz mavisi bir PRX modeli olduğu için bunu tercih edenler çıkmayabilir. Ama ben bu saati sevdim diyebilirim. Şimdi sıra geldi Tissot PRX UFO Robot Grendizer'e. Açıkçası gelsin mi gelmesin mi bilemedim. Bu modele Instagram'daki Uki Saat Watch isimli arkadaşımız attığı bir DM sayesinde denk geldim. Tissot yeni bir modelin lansmanını yapıyordu. Uki Saat'te haberimin olup olmadığını sormuştu. Ben de takibe aldım tabii ve çok ilginç bir tasarım karşıma çıktı. Tıpkı 70'lerin tasarımı olan Tissot PRX'ten esinlenildiği gibi yine 70'lerin manga, anime elementlerini taşıyan UFO robot sayesinde PRX serisi bu sefer karşımızdaydı. Saatin lacivert kadranının üzerinde robot figürünü görebilirsiniz. Karanlıkta süperluminova özelliği sayesinde robotun hatları sarı bir şekilde belli oluyor. Bu arada kasa arkasında yer alan rotorun üzerinde de bir robot gravürünün yer aldığını söylemeliyim. Onun dışında iç bezelinin içinde de bir detay daha var. Japonca bir yazı bulunuyor. Saat 6 yönünde Swiss Made yazısı ve kuruluş tarihine ithafen Tissot 1853 yazıyor. Bu modelde dikkat ettim de diğerlerindeki gibi tarih penceresi yok, benden kaçmaz. Ama görsel bütünlüğü bozmasın diye koymamış olabilirler. Son zamanlarda Asya pazarı çok önemli bir pazar haline döndü tabi. Daha çok orası hedef alınmış olabilir. Haliyle pek benim kalemim değil ama anime sever arkadaşlarımız düşünebilir belki bu saati. Ve geldik yeni çıkan PRX'ler arasında bana en çok sorulan modele Tissot PRX Carbon. Bu saatin gördüğünüz üzere kasası dövme karbondan. Ayrıca kadranı da siyah karbon. Bu şekilde olmasından dolayı her saat özgün, yani birebir aynı değil. Çok fazla belirgin olmasa da kişiye özgün gibi oluyor bu sayede. Diğerlerinden farkı çapı biraz daha farklı. Sadece 0,5 mm daha fazla öteki modellere kıyasla. Diğer yeni modeller 40 mm iken Carbon PRX 40.5 mm. Kolay değiştirebilir rubber kayış kullanmışlar. Ağırlığı ise 75 gram. Diğerleri 138 gramdı. Yani bu model oldukça hafif. Kordonda da aslında karbon olsaydı belki daha da hafif olabilirdi. Bana bu saat alınır mı diye çok sordunuz.
Eğer önem verdiğiniz özelliklerden biri ağırlık ise alınabilir. Titanyum yerine karbon bir saat tercih ederim açıkçası. Bu kişisel bir tercih aslında. Titanyumun dereceleri var biliyorum. Fakat daha önce titanyum bir saat alıp neredeyse hiç kullanmayıp kasa arkasındaki kılcalların çıkmasından dolayı titanyum saatlere karşı bir alerjim var. O yüzden mesela Citizen Zenson modelini çok sorulsa dahi onun yerine Small Second modelini anlatmayı tercih etmiştim mesela. Belki o saat daha iyidir ama dediğim gibi titanyum saatlerle yaşadığım kötü bir tecrübeden ötürü pek bulaşmıyorum. Biliyorsunuz sizlere sadece kendi inandığım modelleri anlatmayı tercih ediyorum. O saati alıp çok memnun kalan arkadaşlarımız da olabilir. Ama önce benim içime sinmeli. Bu karbon modeli sindi diyebilirim ama belirttiğim gibi kordonu da karbon olsaydı daha iyi olabilirdi belki ya da karbonun arasına farklı renklerde atıyorlar. Ama yine de bence güzel. Fiyatı da bu arada biraz farklı. Ona verdiğim linklerden bakabilirsiniz. Anımsıyorum zamanında kendi saat markasını çıkaran Tarık Hatipoğlu karbon fiber saatler yapıyordu. Ona sormuştum. Aslında karbon fiberin maliyetli olmadığını söylemişti. Yani bu saatlerin. Ama bu saatlerin piyasada biraz pahalıya satıldığını söylemişti. Bana bir plakasını göstermişti ve ne kadar aldığını söylemişti. Evet, aslında pahalı değil demişti ama işleme süreci ve o makinelerin maliyetinin etkisinin olmasından dolayı bu rakamlara geldiğini konuşmuştuk. Günümüzde uygun fiyata karbon fiber bir saat bulmak çok zor. Audemars Piguet'in bir karbon fiber saati yaklaşık milyon TL mesela. Tissot nispeten erişilebilir saatler çıkardığı için bu konuda da saat meraklılarına nispeten daha erişilebilir fiyata Tissot Sideral modeli gibi farklı opsiyonlar sunabiliyor. İlgilenenler Edip Saat'teki videonun açıklama bölümündeki linkten saatleri bulabilir. Çoğu Tissot modelleri incelediğimiz videoyu da buradan bulabilirsiniz. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu yeni videolar çekmem için beni motive ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao ciao.